Zombie Apocalypse.
Biz herhangi bir şey dolu olduğunda başkasını almayız. Bilmiyorum Su Hanım yapar mı onu ama. Özellikle kalbimiz dolu olduğunda başkasına yer vermeyiz. Neyse bir dakika bir saniye yine telefon çalıyor ya Allah Allah. Alo.
Aşkım bak laf sokup sokup gidiyor ben. <laughs> Çıkaracağım şimdi İngiliz anahtarını. Yolunuzu değiştirmeyin benim için.
İleriden sol.
Ben buradan sonrasını biliyorum.
Aynen sen değiştirirsin yolu zaten. Buradan sol. İleriden sağ.
Pislik.
Sağ sağ buradan sağydı.
Tamam.
Aşkım abla sen nasıl
Ha. Bak şimdi
Bir dakika, şu kızın numarasını al, lafını böldüm Asım. Şu kızın numarasını al, dönüşte neyle gelecek bu kız? Seni arasın.
Asım diyor ya bir de.
Vay çaça belanı sikeyim. Ananı sikeyim.
Geri zekalı kıza
Allah belanı vermesin.
Yok.
Senin Allah.
Senin ayağını sikeyim. Gerizekalı.
Hiç gerizekalı.
Aradığımız kişiye şu anda ulaşılamıyormuş.
Evil tamam.
Dedektif.
Ne oldu oğlum bu adama? Teğmen, Evil'a bir şey oldu.
Adama ne yaptınız dedektif?
Efendim her şey kayıtlar mevcut. Ben elimi bile sürmedim. Evil.
Şu an ne oluyor orada? Şu Evil'ı Dedektif.
Efendim bayıldı.
Bayıldı mı?
Sen uyu o zaman istersen biraz da.
Altan niye öyle oluyor?
Hayatım ne bileyim kaçta yattıysan.
Konuştukça bir uykum geliyor benim.
Niye öyle felfecilik böyle gözler fıldır fıldır senin?
Bilmem.
Evet,
Yani ben alırım.
Neyi?
Birinciliği.
Numaranı ver bak.
828 932.
828.
Allah belanı versin.
932.
Bence de, bence de.
Bir mesaj at bana.
Atacağım da biraz önce burada yanımdan birileri öldü herhalde.
Aa.
Kaç kaybımız var? 1, 2.
Ay.
Dur dur hiç elleşme.
Koy oraya canım.
Canım abim. Yerinde çal... Sarılmak istedim alt üstü ya. Çok mu kokuyorum?
Ben de bir sarılayım sana. Bir duş alsan iyi olur bir ara. Çalışmaktan kendine bakmayı ihmal ettin.
Yönelebilir mi acaba? Bak yolda izini kaybetmiyor şahıs.
Aa! Lan!
Anlaşıldı. Edim 06 önüne geçiyor.
Lincoln'un diğer çıkışına yöneliyor.
Bir sol bir sağ var, iki otoyola çıkışı var. İki otoyol çıkışı tutsun lütfen. Gri, beyaz renkte.
Abi! Dedektif Fultur konuşuyor. Bulunduğum bölgeye acil destek. Ekibimiz kaza yaptı. Çok acil destek.
Sağ olasın.
Eyvallah. Hadi kolay gelsin.
Derman.
Kolay gelsin.
Hop.
Bir motora baktır istersen.
Motora evet baktıracağım.
Tütüyor sanki.
Egzoz lan o gerizekalı.
Egzoz mu? Orada mı olur o?
Ya bu kızı nasıl çalıştırdık bilmiyorum ben.
Vallahi yani ulan der o arabalara bir daha bir baktırın siz.
Yanlış yapılmış doğru. Fabrikayı söylemek lazım.
Derman.
Efendim.
Kolay gelsin.
Allah'a emanet ol. Allah kahretmesin seni ya.
Konur ya.
Yüzü beyaz olan arkadaş.
Si.
Tamam ben de şey de biraz.
Bence şöyle yapalım.
Yapalım, ne yapalım?
Seni mahalleye götürmeye hiç gerek yok. Uzamasın.
Ben burada herhangi bir tatsızlık çıkmasını istemiyorum.
Tatsızlık yok. You know? Chris, bazen işler beklendiğinden farklı gidiyor, you know?
Doğru doğru.
Si. Senin bildiğinden fazlası oluyor.
Olabilir.
Yine de teşekkürler. Yardım ettiğin için.
Andale Tuko andale.
Si si.
Si.
Gracias Chris.
Adios.
Aga çok güzeldi. Vamos vamos.
Ama arkadaşlar çok önemli bir şey.
Ama
aha vallahi sıyırdı.
Yemin ederim ayağımın üstünden geçiyordu.
İyi misiniz? Arkadaşlar ambulans arayın hemen hızlı bir şekilde.
Alexander.
Bekle.
Ay dayı öldü, dayı öldü.
O söyledi.
Kim? Ben daha demin.
Mülayim.
Anam, sen anam benim normal insan sanki ona ne bulaşıyor?
Mülayim çok yanlış insana bulaşıyor, adını yazdım kenara.
Hareketine bak, ben bunu tenara sikmeye gerek yok.
Yazdım.
Sikeceğim ben bunu. Sen benim anama ne küfür ediyorsun?
Ya oğlum siktim, gel buraya, gel gel Mülayim gel. Gel Mülayim gel. Ah. Ayaz mısın be? Ayaz mısın be? Ayaz mısın be?
Ulan bak.
Çünkü çömezler birden seni çökertirse görürsün. Yani haddini bil, benim yapmadığım bir şeyle beni tehdit edemez. Ve burada zaten duyduğun gibi benim demediğimi tekrarlıyorum. Kendin bilirsin.
Dünkü çömezler bana çökecek.
Dünkü çömezler.
Hı hı.
Beni tanımadan
Boş yapma.
Öyleme.
Tam bıçaklanmış.
Tamam, geliyoruz hemen.
Buyurun.
Doktor. Doktor.
Saç pembe. Aa, patla. İlk defa patlayan gördüm arkadaşlar. Patrick kimdi lan? Adam bıçaklanmış.
Kim bıçaklandı ya?
Bilmiyorum, Patrick Metrik diyordu adam.
Patrick mi?
Ha, Patrick diye biri bıçaklanmış. İçeri gittiler.
Tamam.
Ben gidiyorum.
İşin yoksa Neco otelde bekliyor. <laughs> Adam ağaç oldu.
Yo, beni biri daha aradı. Bilmiyorum ki, biri bıçaklanmış. Taksim'e aldım da. İçeri girdiler. Patrick'miş.
İçeride bakıyorum ben de hemen.
Tamam, bir bakalım.
Tamam, ben gidiyorum.
Sen karışmadın değil mi olaya sen?
Yo, ben Unicorn'un önüne gitmiştim. Arabama atladılar. Bıçaklandı Bıçaklandı.
tamam.
Adamlar kık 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 diye sesler geldi. Gidici galiba.
Allah korusun be. Tamam, hadi dikkat et kendine.
Hadi görüşürüz.
Haydi.
Patrick Ananı avradını, bizim Patrick mi lan o? Bizim taksici mi lan o? La bizim taksici mi lan? Allah belanı vermesin. Lan bizim
Bir gününüz nasıl mesela?
Yine buralarda.
Mesela çok özür diliyorum. Bir gününüz nasıl geçiyor? Herkese laf atarak mı efendim?
Yok güzelim. Sadece dırrık olanlara dırrıklığını
Bakın dırrık dedi.
Ya Bir tane kombin yapmışsın, gitmişler, giymişler.
Akın.
Abi benim dedim damat.
Beyaz bir tane.
Yani şimdilik için
40 gün sonra 35 bin dolar vereceğine de ben sana 800 bin dolar ayarlayacağım şu an.
Bir de gelip yapıyor işte alıyor. Çakmalar çoğalıyor ya. Bir saat uğraşıyorum.
Anlamadı bu arada ya, anlamadı.
Şöyle uzatayım, bir daha da bu kadar çirkin bir muameleye maruz kalmam umarım.
Siz de umarım 30 dolar için kalitenizi bozmazsınız hanımefendi. İyi günler dileriz. Gökten taksi. Siz ne ara bindiniz beyefendi? Ha Mahir sen misin lan?
Sakin ol. Sadece korna çaldım amına. Lan emini giymedim mi senin şimdi ben? Lan polis memuruna ne yapıyorsun lan? Puşt. Sikit.
Ay! <laughs> Kimdi o? Aşağı düştü, aşağı düştü. Lan! Aa! <laughs> Kutumun çocuğu imdat, imdat. Beni görmüyor. Ne yapacağız? <laughs> Şey ya, adamı vurmasın diye çağır. Onlar beni görmüyor. Bak bak gidiyorlar. Aa, aa! <laughs> Bak ne oluyor? Sizinkilerin gözünün önünde oldu. Biri de dönüp bakmadı be. Bünyamin geldi be. Hastaneye götürdü adam, dikti beni.
Dikti mi seni?
Kolum dikti.
Nasıl?
Vuruldum diyorum. Kurşun yedim sol yanımdan.
Bunu sana biliyor mu peki?
O beni sol yanımdan vuralı yıllar oldu. <laughs> Salak.
Yeter
Ya ben onu anladığı dilden anlıyorum. Bak bak nasıl siren çalarak geziyor gözüme sokmak için. Ferit yavaş Ferit. Ferit Tokyo Drift değil Ferit. Anasının amıymış ya.
Hadi bak.
Aha.
Çok eğlenceli şu an.
Kaç aldın kız?
Şey, Fatih abi 9,5 verdi. Cenk abi 8 verdi. Aydın abi 9 verdi.
Şu an en üstte sen mi varsın?
Bilmiyorum ama bana
Kuntekin. Kuntekin.
Çok heyecanlandı. Ben Çıkınca çok heyecanlandı.
Kardeşim. Ben seni tutuyorum. Umarım birinci olursun.
O bu anamda.
Çavuş Soylu.
Soylu.
O içi geçmiş şu an, onu uyuyor galiba. Yorulduk yorulduk.
Gece çok çok çalıştık da.
Çok çok yorulduk.
Soylu Bey yemek var mı yemek?
O burası seyyar market mi?
Lan aşevi miyiz biz, yeter be. Bir numara yapayım kırmadan gitti. Şey yap. Aşevi mi bu? Her gelen PD'ye yemek var mı su var mı?
Abi çok açım çok. Of of eski dost.
Dur kapını da açayım hatta. Buyur.
Ay bir siktir git artık.
Oho, Iron da eğlenmeye başladı.
Iron çok eğleniyorsun.
Iron.
Şey değil mi? 4 tane kuruş veriyor.
Evet, gerçekten ah.
Ama 4 kuruşla da burada Choco Banana alabilirsin bir tane.
Ne alabilirim?
Choco Banana, muzlu çikolata.
Choco Banana.
Choco Banana.
Hop. Taksi.
Bak taksi.
Heh, geldi taksin haydi.
Aç bakalım kapıyı. Teşekkür ederim telefon için.
Benim müşterim var.
Ya ama ben de
Neyse, ben ne dedim bu adama? Oğlum kapalı giyinmen lazım lan. Adam da haklı. <laughs> Adam arabada kimse yoktu değil mi lan?
Yok.
Neco, acilen kapanman lazım. Acilen kapalı giyinmen lazım.
Neco, şu bağcıklarını bağla bakalım.
Bak el freni çek sal. Ön tekeri falan kaldırıyormuş ya.
Sen ciddi misin?
Ha öyle dedi Gabriel de çok inanasım gelmedi. Şşt lan yavaş yavaş.
Ah! <laughs> Ah siktir, bu ne? Bu ne? Bir daha deneyeyim mi?
Yok hayır hayır.
Dur dur, hazır mısın? Sıkı tutun.
Yavaş mı yavaş yavaş. Yavaş lan.
Oha!
Kanca. Bizim kanca gevşemiş biliyor musun? Aa!
Oğlum.
Şöyle bir şey.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Burak Karakurt'un anasını satıyorum. 1250 dolara. Almak isteyen var mı?
Bin kaç?
1250.
Pahalı.
Yaşında?
Olmaz. Kaç yaşında?
34 yaşında.
Kırık çıkık.
Yok yok, siz yaparsanız orasını bilemem.
Boy kilo kaç? Boy kilo önemli.
Boyu 1.62, kilosu 54.
Onu düşünelim mi biz? Biz düşünelim sana
Düşünelim onu.
Bir
Onu aynen.
Tamam.
Pazarlık payı var mı? Pazarlık payı var mı?
Tabii ama sigorta alırım. Sigorta parası alırım.
İndirimi.
Amına koyayım, size vermem öyle kolay kolay. Anasını sikersiniz karının.
Amaç ne?
Niye satıyorsun o zaman dostum?
Anneannesine mi dahil?
Karıyı ikiye ayırmayın.
Sana yaramam.
Lan gerizekalı, bana yarasan ne olur?
Yo yo, yaramaz zaten. Üç bacağı var onun Fatih.
Benim travesti mi bu?
Yok yok bir şey yok. <laughs> Pardon. <laughs> Burada değildir benim.
Evet, iyiyim iyiyim.
Travma falan
Şansım ya.
Sonunda. Lan! <laughs> Lan ben bir şey yapmadım. Lan ne oluyor? <laughs> Allah Allah. Lan ne oluyor? Lan bana bak.
Lan ne oluyor? Lan.
Allah Allah. Bunun bir klibini alsanıza ne olur.
Ya. Bak bak benim gram girdi bak.
Senin duruşunu yiyeyim ben. İyi misin Neco?
İyiyim ya.
Dur, dur. Düşeceğim amına koyayım, dur.
Dur dur, ben kapatacağım ben, bekle. Anacığım.
Senin belanı sikeyim.
Karı koca.
Tek umurlar.
Bak vallahi çok şey duygusal bir insansın Çaçoro Bey.
Senin ben ağzına sıçayım ya.
Gerçekten belanı sikeyim yani. İki oldu bugün bu ya.
Yaklaştır arabayı. Gerizekalı.
Benim suçum yok.
Tamam ya, ön sağ komple değişti, anasını siktin zaten sağ tarafın komple. Yarın da
Başım dönüyor bu aralar.
Olur öyle arasında.
Yüzük kıdemli memur Korkmaz 10'a 13.
Demek ki her zaman vermemek lazım o 10-13'leri ya.
Tamam. Bizden bir iki üç kişi çatıdan bak. Elin nerede?
Uyuyor.
Uyuyor.
Görmedim, uyuyor muhtemelen.
O 40 saat mi 42 saat mi ne? Şey yapmış, uyumamış. Sen horuldamışsın. <laughs> O da demiş ki ben yatamayacağım burada. Gitmiş kalkmış gitmiş.
Ciddi misin ya?
Öyle diyor.
Ayıp la.
Evet, ayıp etmiş. Horladığını söylemesi biraz ayıptı.
Evet, yakıştıramadım. Ne konuşuyor bu Yaşar yarra?
Diyeceğim. Sanırım şu anki ekonomide Damyan bir tane kendimize, iki tane de devlet alıyoruz. <laughs> Bu ne ya? Ben bunu yaşamamak için buraya taşındım.
Soğuktur bak.
Ya çok saçma.
İnna. Ah!
Bak benim bağırıyor senin yüzünden bütün gecedir. Bağırdı kaldı bütün gecedir. Ağırdım çıkamıyorum sabahtan beri ağırdım. Sen beni neden kıtlayıp kıdarsın yeter artık. Kaç mı gel buraya. Gel buraya.
Dur. Motelimin kapısı
gidiyor.
Senle kargonun orada dışı bir yerde karşılaşmak beni çok mutlu etti. <laughs> Ne yapıyorsun?
Orada insanlardan tanışmak yerine buralara gelmeyi tercih ettim ya. Daha kalabalık ya.
Oo!
Ne oluyor?
Raimundo.
Ananı sikeyim.
Morale. Hayır.
Arıyor.
Bir daha bakalım.
Efendim.
Kingsey'i bildirdim dedektif.
Tamamdır.
Ben de hastanedeyim. Kadir komiser yanımda.
Ona girebilir miyim?
Yanımda Mahmut da var.
Şahıs
Merhabalar.
Merhabalar, bir şey mi vardı?
Bir yere gidiyorsanız yardımcı olalım diyecektik.
Yok, teşekkür ederim, çok sağ olun. Kırmızı burası, buraya park etmeyin. İyi akşamlar.
Yok, yardım için durmuştuk, siz bilirsiniz.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Ne oldu, hayırdır?
Bir yere gidecekseniz yardım edin dediler de.
Buyurun arkadaşlar.
Siz sanki yatırıp herkese batırıyormuşsunuz gibi bir his var içimde.
Yatırıp batırmak nasıl bir kelime? Ne demek acaba?
Yatırıp sikiyorsunuz mu demek istiyor.
Yatırıp sikmek mi?
Evet.
Ruhsatı da alayım.
Ruhsat bir saniye içeriden almam lazım.
Torpido da ruhsat. Elini uzatsana.
Elin arabada mı?
Yok değil.
Bana yaptırdınız ya bunu.
Bravo. Ey kafayı ey.
Bana yaptırdınız ya bunu.
Ey kafayı.
Sık sık teröristim ben, sık.
Orospu çocukların derdi ne tam olarak?
Bak şimdi susun, ses çıkarmayın.
Her şeyin açıklamasını da yapmayalım ama Latinler ve siyahiler sizin izlediğiniz 2,5 dolarlık dizilerde her Latinler siyahi savaşıyor olabilir. Ama Southside ekolünde her Latinle siyahi savaşmaz. O Latinle siyahinin aralarındaki ilişkiye bağlıdır. Sizin o izlediğiniz 2,5 dolarlık dizilerde, yapımı 3 gün süren dizilerde silahların böyle direkt gördüğü gibi adam ateş ediyor olabilir. Ama öyle bir şey yok. Bilmediğiniz şeyler hakkında da boş boş yorum yapmayın.